Şu an adamcağızın birisi evine böyle bedeni sığacak kadar bir çukur kazdırmış. Allah alem köyde yaşıyor. Mezarın içerisine uzanırdı. Bizim cemaatimizden Hurşit Efendi diye veli bir zat vardı. O böyle yapardı. Kabre yatardı. Sonra kabir ehlinin söyleyeceği duayı, temenniyi kabirde dillendirirdi. Rabbena ebsarna ve semi'na ferci'na na'mel salihan inna muqinun. Herkes bunu söyleyecek. Rabbena semi'na, Rabbena ebsarna ve semi'na, Ya Rabbi gördük ve işittik. Bu daha önceki görmelere benzemiyor. Bu daha önceki işitmelere de benzemiyor. Ferci'na, hepimiz bu talepte bulunacağız. Ne olur bizi geri çevir Allah'ım. Na'mel salihan. Daha çok ilim öğrenelim. Daha çok kitap okuyalım. Daha çok şiir ezberleyelim. Daha çok para kazanalım. Vallahi kimse demeyecek. Herkesin tek bir derdi olacak. Ferci'na na'mel salihan. Nedir salih? Yapamadığım farzları yapayım. Yapamadığım vacipleri yapayım. Tutamadığım sünnetleri tutayım. Sakal bırakayım. Resulullah'a benzeyeyim. Çarşaf giyeyim. Teheccüde kalkayım. Oruçlarımı tutayım. Na'mel salihan. Bu ayeti kendi kendine okurmuş. Hani 3 sene sonra sen de söyleyeceksin ya. Belki 3 ay sonra söyleyeceksin. Belki bir hafta sonra söyleyeceğin bu cümleleri mezara yatıp kendi kendine söylüyor. Oraya girmeden önce ferci'na na'mel salihan. Böyle orada yalvarırmış. Sonra da sanki Cenab-ı Hakk'ın ona tamam kulum, müsaade ettim, git hadi bakalım ameli salih yap dediğini düşünür. Teşekkür ederim Allah'ım bana fırsat verdiğin için der, mezardan çıkarmış. Şimdi mezardan çıkan bu adam ne yapar sizce? He? Ne için çıktıysa onu yapar. İnanın cemaat-i müslimin, mezardan çıkan ne için bu aleme geldiyse anne rahminden çıkan da aynı iş için geldi.